Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için günlük değerlendirmeler yaptığım kanalıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Her zaman yaptığımız gibi piyasa değerlendirmesiyle içeriğimize başlıyoruz. Kripto para piyasa değerimizin bir nokta yedi trilyona çıktığını görüyoruz. Dünden bugüne yüzde bir buçukluk takribi bir artış söz konusu. Bitcoin'in dünden beridir tekrardan bir trilyon dolarlık piyasa değerinde kalmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu zaten beklediğimiz bir şeydi. Dolayısıyla sevindirici elbette. Bitcoin dominansını incelediğimiz TradingView tablomuza bakınca Şubat'tan beri devam eden belirsizlik her ne kadar alttaki iki bin on sekizden gelen trend hattımıza destek anlamında riayet, yukarıda da altmış iki yetmiş beş ile altmış iki seviyesine denk gelen şu paralel alana direnç anlamında riayet gösterse de belirsizlik halen daha devam ediyor arkadaşlar. Burayla alakalı üstümüze çıkmamız durumunda Bitcoin lehine bir dominans artışı, altına düşmemiz durumunda da yüzde altmış yedi buçuk yüzde altmış sekiz seviyelerine kadar altcoin'ler lehine ciddi bir artış görme, dolayısıyla dominansta düşüş görme söz konusu gibi duruyor ama belirsizlik halen daha devam ediyor arkadaşlar. Dediğim gibi tam bir riayet olsa da izlediğimiz alanlara. Total iki tablomuza bakınca bu tablo altcoin'lerin piyasa değerlerini gösteren bir tablo. Altcoin'lere dolar bazında özellikle para girdiğinde bu tabloda yükselişler görüyoruz. Nitekim Şubat'ın ortasında yirmisi gibi gerçekleşen Bitcoin bazlı kuvvetli satışlarla beraber bir paralel sürece girmişti. Ondan sonra ise takip eden günlerde yükselen dipler yaptığı için şunu söylemiştik. beş yüz seksen milyar dolardaki direncin üstünde günlük kapanış geldikten sonra muhtemelen önceki zirve seviyesi olan yedi yüz milyarlara doğru yolu devam edecektir dedik. Şu anda da zaten an itibariyle dün altı yüz seksen iki milyara kadar çıktık. Muhtemelen yedi yüz milyarı deneyeceğiz gibi duruyor. yedi yüz milyarın üstüne çıkmamız durumunda da hiç olmadığı kadar altcoin'lere para girmesi anlamına gelecek. Genel olarak kripto paralar piyasa değeri de artacak böylece arkadaşlar. Bu da ama muhtemelen bunun yükselmesi dominansın düşüşüyle eş zamanlı olursa altcoin'lerde çok daha kuvvetli hareketler görme şansımız var. Burada yukarı yönlü bir trend var. Bitcoin'de dominans, şey Bitcoin dominansında bir belirsizlik var. Bakalım önümüzdeki günler neler gösterecek ama şu anda altlar için her şey yolunda gibi gözüküyor. Altcoin'lerin Bitcoin paritelerini ise arkadaşlar biliyorsunuz referans parite olarak Ethereum Bitcoin paritesine bakarak değerlendiriyoruz. Dün Ethereum Bitcoin paritesinde otuz üç bin yedi yüz seksen üç seviyesinin üstünde kalmamızın yukarı yönlü trend için çok gerekli olduğunu konuşmuştuk. Bugün altındayız. Dün her ne kadar üstünde günlük mum kapatsak da bugün altındayız. Bunun üstünde kalabildiğimiz müddetçe muhtemelen bu trendde yukarı yönlü devam edecektir. Ama bu herhalde arkadaşlar dominansın düşmesiyle eş zamanlı olacaktır diye düşünüyorum. Bakalım, yani şu anda altcoin'lerin Bitcoin paritelerinde iki gündür bir düşüş olduğu bu tabloya bakınca net bir şekilde karşımıza çıkıyor. Zaten onların birçoğu dipte. Dolayısıyla dominansta bir düşüş onlarda da altcoin'lerin Bitcoin paritelerinde ciddi şekilde bir tırmanma gösterecektir diye düşünüyorum. Ethereum dolar paritesini incelediğimiz tablomuza bakınca onda da söylediklerimizde bir değişiklik yok. bin yedi yüz yirmi bir seviyesindeki direncin üstünde günlük mum kapatmamız durumunda ilk izleyeceğimiz direncin önceki tepe noktası olan iki bin ile bin dokuz yüz elli seviyesindeki şu paralel direnç alanı olduğunu söylemiştik. Zaten Şubat'tan beridir şu tepe noktamızı bin dört yüz yirminin üstünde günlük mum kapattığımızdan beridir hedefimizin iki bin iki yüz seviyesi olduğunu görüyoruz. Bu yeni fiyat hareketleriyle beraber bu alanlarda dirençler oluştu. iki bin seviyesi üstümüzdeki kritik direnç, iki binin üstüne çıkmamız durumunda hızlı bir şekilde iki bin iki yüz iki bin iki yüz seksen seviyelerindeki direncimize doğru yol alacağımızı düşünüyorum. Ethereum dolar paritesinde de söylediklerimizde bir değişiklik yok gördüğünüz üzere arkadaşlar. Mesela de on tane en büyük borsanın yirmi dört saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda hemen hemen on milyar dolarlarda seyrettiğimizi görüyoruz. Birazcık altındayız ama bu oldukça güzel bir hacim, onu söylemiş olayım. Bitcoin teknik analizine gelirsek arkadaşlar, Bitcoin teknik analizinde hatırlarsanız dün itibariyle de zaten şu kritik direnç hattımızın, kısa vadeli direnç hattımızın elli iki bin altı yüz yirmi dört elli iki bin yüz elli bir olduğunu konuşmuştuk. Zaten yirmi Şubat'tan beridir bu alanları konuşuyoruz. Konuştuğumuz alanlarda değişiklik yok. Biliyorsunuz arkadaşlar, o tarihten bu yana iki kere denedik. Buradan kuvvetli bir şekilde reddedildik. Dün üstündeydik ama günlük kapanışı bekleyeceğiz dedik. Dün nitekim günlük kapanışı da üstünde yaptık. Şu anda dolayısıyla elli iki bin altı yüz yirmi dört elli iki bin yüz elli bir seviyesi kısa vadeli ama kuvvetli bir destek olarak karşımızda duruyor. Gün bugün hem Bitcoin'de hem altcoin'lerde satışlarla başladı. Onunla alakalı iki tane muhtemel sebepten bahsedeceğim sizlere birazdan temel anlamda. Ama satışlar olsa dahi bugün yarın devam etse dahi Bitcoin elli iki bin altı yüz elli iki bin yüz elli seviyesindeki şu desteğin üstünde kaldığı müddetçe önceki zirve seviyeleri olan elli yedi bin üç yüz elli sekiz bin üç yüz aralığını deneyecektir diye düşünüyorum. Bunun üstünde kaldığımız müddetçe endişelenecek bir şey olmadığı kanaatindeyim arkadaşlar. Altcoin trade'i yapan arkadaşlar için şunu söyleyebilirim ki keşke önümüzdeki günlerde, haftalarda bu alanda bir konsolidasyon, paralel bir konsolidasyon süreci yaşansa da dominans düşerken altcoin'lerde kuvvetli hareketler görsek de diyebilirim. Bakalım bu alan gerçekten denenmesi durumunda yol gösterici olacak. Bu alandan alacağımız tepkiler, izlemeye devam ediyoruz. Her şey yolunda arkadaşlar. Şimdi bu düşüşle alakalı iki tane muhtemel teori olabilir. Bunlardan bir tanesi CoinExactly'nin de paylaştığı üzere botların piyasadan çekilmesi. CoinExactly bu botları derken neyi kastediyor? Şöyle bir algı var. CoinExactly'nin kendine ait bir botu var ya da bot sistemi Var. Ona göre yani kendisi o botla alakalı botlarını çektiğinde piyasada bir hareketlilik olacak gibi bir düşünce olduğunu görüyorum. Onun da yorumlarından, ona yapılan yorumlardan da kendisinin yaptığı şu: piyasadaki borsalarda, etkili olan borsalarda mevcut botların hareketlerine bakacak kendisinin çalıştırdığı bir sistemi var. Bu botlar piyasadan çekildiğinde arkadaşlar genelde kısa vadeli düşüşler görüyoruz. Bundan önceki tecrübemiz bu yönde. Nitekim geçtiğimiz günlerde de kanıtlarıyla size Twitter'da paylaşmıştım bu sinyal geldikten sonraki düşüşü. Dolayısıyla bu gün açılışından beri düşüşün bununla bir ilişkisi olabilir. İkinci bir ilişki ise arkadaşlar tekrardan fonlama oranlarında, e, vadeli borsalar fonlama oranlarında artış olduğunda bize pozisyonlardaki artışı gösteriyor arkadaşlar. Bu fonlama oranlarındaki artış bize long pozisyonlardaki artışı gösteriyor. Yani fiyatın e, yükseleceğine dair pozisyon alan traderların pozisyonunu gösteriyor. Bunda böyle çok dikey artışlar olduğu zaman ters yönde fiyat hareketleri görüyoruz. Bakın dikkat ederseniz bir Şubat'tan yirmi iki Şubat'a kadar çok ciddi bir şekilde artmış. Tabii ki şu anda oldukça düşük, düşük. Yani bu tweet atıldığından beri tabii ki bayağı da geçti, bir yarım gün geçti hemen hemen. Ama yirmi iki Şubat'tan önce bu fonlama oranlarının peak yaptığını görüyoruz. yirmi iki Şubat'ta da ondan sonra satışlar geldi. Dolayısıyla bu kısa vadeli satışlara vesile olan bir şey. Çünkü çok fazla insan eğer long pozisyondaysa ters yönde balinalar tarafından spekülatif hareketler oluyor. Bu da eğer panik satış yaratırsa fiyat daha da çekilmeye başlıyor. Ama dediğim gibi bu iki göstergede, CoinAnxiety'nin göstergesi de funding rate ile alakalı göstergede kısa vadeli düşüşün sebebi olabilecek göstergeler. Zaten ikisinin de etkisi büyük oranda kısa vadeli oluyor. Biraz daha orta ve uzun vadeli baktığımızda ise spot alımlara bakıyoruz. Spot alımda da kurumsal alımların önemi son derece ortaya çıkıyor. Şöyle ki dün atılan bir tweetle öğrendiğimiz kadarıyla Coinbase Pro'dan dün tekrardan on beş bin yedi yüz Bitcoin çekilmiş. Bundan önceki süreçte bu miktarlarda Bitcoin'ler çekildiğinde hep fiyatta takip eden günlerde, saatlerde yükseliş gördük. O bu anlamda bakınca arkadaşlar kısa vadeli negatif faktörler belki şu ana kadar yapacağını yaptı. Tekrardan önümüzdeki günlerde yukarı yönlü bir hareket görmemiz bu veriler ışığında daha muhtemel gibi gözüküyor. Zaten CoinDesk Research'ın paylaştığı bir veri var ki arkadaşlar, o da şu: iki bin yirminin başından beri zaten spot e, hacimler, borsalardaki spot alım hacimleri şu mavi olan e, vadeli hacimlerden çok daha yüksek. Bu bize şunu gösteriyor, yani alım miktarları anlamında çok daha yüksek. Yani perakende yatırımcı vadeli borsalarda meşgul alırken asıl büyük adamlar, asıl büyük kurumlar spot piyasalardan veya O T C piyasalardan vadelilerde olmayan, yani sözleşme değil varlık almayı tercih ediyorlar gibi gözüküyor. Bu da iki bin yirmiden bu zamana gelen, özellikle iki bin yirminin üçüncü çeyreğinden bu zamana gelen fiyat artışının temel sebebi gibi gözüküyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Son bir hatırlatma yapacağım. Hatırlarsanız geçtiğimiz haftalarda satışlar devam ederken dip yaptığımızda şu S O P R on-chain indikatöründen sizlere bahsetmiştim. Şu görsel olmasa da farklı bas-, e, görsellerle anlatmıştım. Bunda ne zaman ki bir seviyesine veya birin birazcık altına attıysak, e, Eylül ve Ağustos'ta da gördüğümüz üzere çok sert bir şekilde toparlanma geliyor. Nitekim bu indikatör de bizi yanıltmadı. O yüzden on-chain indikatör, on-chain metriklerle, temel verilerle teknik analizlerimizi desteklediğimizde çok daha iyi sonuçlar alıyoruz gördüğünüz üzere haftalardır arkadaşlar. Haberler bölümüne gelirsek Blockport'un paylaştığı bir rapor var. Raporun hazırlayıcısı J P Morgan on bir tane, e, borsalarda listelenen kurumsal halka açık şirketi ele almış ve bu şirketlere demiş ki, e, bu hazırlığı yaptığı, e, firmalara danışmanlık hizmeti verdiği yatırım firmalarına demiş ki bu şirketlerden eğer hisse alırsanız aynı zamanda tabii ki başta Bitcoin olmak üzere kripto varlıklara da yatırım yapma imkanı bulursunuz demiş arkadaşlar. Oldukça ilginç bir gelişme bu. J P Morgan çünkü son zamanlarda bu büyük finans isimlerinin Bitcoin hakkında olumlu konuşması, bu anlamda dikkate almaları tabii ki pragmatik doğalarından kaynaklanıyor ve profesyonel açıdan bakıldığında doğru olanı yapıyorlar. Ama bundan önce J P Morgan Bitcoin'e açıkça bir dolandırıcılık olduğunu defalarca söylemişti. Şu görselde de göreceğiniz üzere, ama an itibariyle J P Morgan'ın başındaki kişi mutlaka ve mutlaka Bitcoin'e girmeliyiz, Bitcoin alanında yer almalıyız diye açıklamalar yapıyor. Zaten bu raporlarda onu gösteriyor. Doğrudan yatırım yapmayı düşünmeyen kurumsal yatırımcıya bile yol gösteriyor. Bu şirketlere on bir tane hisseden bahsediyor. En popülerleri bizim de bildiğimiz MicroStrategy, Square, Riot, Nvidia, PayPal gibi bunlara yatırım yaparsanız aynı zamanda kripto varlıklara da yatırım yaparsınız. Bu fırsatı kaçırmamış olursunuz diyor. Almanya'dan bir haber var arkadaşlar. Donner and Russell diye herhalde telaffuz ediliyordur. Büyük bir Alman firması, e, e, Alman bankası, eski de bir banka. E, Müşterilerine, kurumsal müşterilerine özellikle çok büyük talepten dolayı, burası önemli, çok büyük talepten dolayı e, kripto saklama hizmeti, kripto custody servisi sunmaya hazırlandığını açıklamış. Bu son derece önemli. Yaptıkları iki tane açıklama var. Uzun zamandır dijital varlıkları incelediklerini, kripto varlıkları kastediyor ve burada özellikle blockchain teknolojisi özelinde çok ciddi bir potansiyel gördüklerini söylüyor ve en önemlisi de hali hazırdaki varlıkların, yani işte emtiaların, hisse senetlerinin özellikle işlemlerinin denetlenmesinde blockchain'den çok fazla yararlanabileceklerini söylüyor. Tabii ki blockchain aynı zamanda burada kripto varlıklarda olabilir gibi gözüküyor. Blockchain teknolojisiyle alakalı özellikle finans sektöründe yapısal bir değişiklik yaratacak büyük bir potansiyel olduğunu söylemişler. Bunu da açıklayan kişi, bu açıklamaları banka adına yapan yöneticilerinden bir tanesi. Bunu yirmi yıllık bankacılık kariyerimden dolayı görüyorum demiş, potansiyeli hissettiğini söylemiş arkadaşlar. Ee, biraz olumsuz bir haber var. Twitter'da çok bilinen e, yabancı e, Twitter hesaplarına sınırlamalar getirildi. Benim de hesabıma geçtiğimiz aylarda bir sınırlandırma getirilmişti biliyorsunuz. Neyse ki Wunomic, yani Willy Woo ve Plan B hesaplarını geri almışlar ama hali hazırda hesaplarını geri alamayanlar işte M M Crypto, The Moon Carl, bunlar YouTube'da da çok etkili, çok takipçili. Ee, iyi de teknik analistler, bana göre kısa vadeli değerlendirmeler daha çok yapıyorlar. Kuruş A K'nin ki aynı şekilde banlenmiş, yani ee, sınırlandırılma getirilmiş. Bu ne yazık ki e, bu alanda e, bir şeyler paylaşmaya çalışan insanların Twitter'da ve YouTube'da karşılaştığı bir şey. Umarım bir an evvel alamayanlar da hesaplarını geri almış olurlar diye düşünüyorum, temenni ediyorum. Bugün söyleyeceklerimin sonuna geliyorum. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Gün içinde altcoin videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.